Bridgestone sunar.
Merhaba. Ülkemiz trafiğinin en büyük özelliklerinden bir tanesi çok tehlikeli olmasıdır. Bu ortamı paylaşanların en basit koruma yöntemi buradaki tehlikelerin tanımını yapmak ve ona göre önlemini almaktır. Bir başka tehlikeyi oluşturan faktör bu trafiğe çıkmaması gereken araçlardır. Böyle bir tehlikeyi ülkemizde, trafiğimizde her dakika her yerde gördüğümüz traktörler oluşturur. Traktörler normalde tarlalarda kullanılır. Ancak ülkemizde büyük şehirlerin ortasında bile traktörlere sık sık rastlanır. Bu nedenle çeşitli işlerde kullanılan traktörleri artık kimse yadırgamamaktadır. Trafiği paylaşmak zorunda olduğumuz bu araçlarla ilgili bazı özelliklerin bilincinde olunduğunda tehlike olasılığı da azalmış olur. Her şeyden önce traktör sürücüsünün konforu hemen hemen hiç yoktur. Sürücü neredeyse motorun üzerinde oturur. Onun için de gürültü fazladır. Kabini olmayan veya yarım kapalı olanlarda trafiğin gürültüsü de karıştığında sürücü uyarıcı kornayı falan pek duymaz. Ağır işlerde çalıştıklarından yan aynaları ya kırık ya da ayarsızdır. Onun için uyarıcı selektör yapıldığında da pek göremezler. Ayrıca süspansiyonu çok sert olan bu araçlarda sarsıntıdan sürücünün görüşü kısıtlanır. Traktörler yol olmayan arazilere aniden sapabilirler. Onun için bu gibi araçlar sollanmak istenildiğinde sollama yapılmadan önce sürücünün mutlaka arkaya dönüp bakması sağlanmalı ve ondan sonra sollama yapılmalıdır. Arkadaşlar, traktörler günlük yaşantımızın bir parçası haline gelmiştir. Onlar yolda diye onlara kızmak veya sabırsızlıkla onları sollama yapmak yalnız onları değil, sizleri de çok büyük tehlikeye atar, önemli hatırlatırım.
Bridgestone sundu.